Marmaris'e bayram tatili için gelen yerli turistlerin geri dönüş yolculuğu başlamasıyla plajlarda yabancı turistlere kaldı. Turistler halk plajında denize girip sere serpe güneşlenerek güzel havanın tadını çıkardı. Hava sıcaklığının 25 dereceye kadar yükselmesiyle turistler güneşli havanın keyfini çıkardı. Turistler bol bol denize girerek güneşlendi. Bazı turistler ise kordon boyunda gezinti yaparak güneşli havadan faydalanmaya çalıştı. Meteoroloji Müdürlüğü'nden alınan bilgiye göre ilçede önümüzdeki 2 gün yağış ve fırtına beklenmiyor. Hava sıcaklığında da 3 ila 5 derece artacağı belirtiliyor.